Yeşil Hayat Verir'den selamlar. Bugün yosundan çubuk yapacağım. Ee, ben buna böyle espri olsun diye yosundan kule e, diyorum ama e, yosundan çubuk yapımını göstereceğim. Bunun e, sebebi şu. Genellikle böyle sarmaşıklarda, yani tırmanarak büyüyen, e, yayılarak büyüyen bitkilerde bitkilerin yapraklarının ve köklerinin tutunması için inanılmaz yardımcı oluyor. Ee, herkesin kendine hani kendi tercihi, bazen o yaprakları böyle aşağıya doğru bırakmak isteyebiliriz. Bazen de yukarıya doğru olmasını isteriz. Ona göre yapılıyor. Benim yaptığım tahmini bir bitkinin uzunluk ölçüsünü aldım. Bunları böyle daha tahmini yaptım. Ben bunu metre kullanarak yaptım. Metreyi ondan sonra çitin, metre ölçüsüyle çitin ölçüsünü ayarlayarak çiti yavaş yavaş kesmeye başladım. Bu çit böyle çok e, ağır ya da e, sert bir çit değil, daha daha yumuşak bir çit. E, bunun ya hırdavatçıda falan bulabilirsiniz eğer isterseniz. E, bitkiye de böyle hani çok çok sert olmadan aslında bitkinin tırmanabileceği ayarlarda ölçüsüne göre yavaş yavaş kestim. Şimdi kestiğim parçayı da e, hafif yuvarlatmaya, yani böyle daha yuvarlak form alması için biraz sağdan soldan bükmeye başladım. Dediğim gibi çit çok böyle e, hafif olduğu için de kıvrılmaya, şekil vermeye çok uygun. Kıvırdıktan sonra da bu zipleri geçirmeye başladım. Ziplerin sebebi tabii ki çiti böyle e, daha e, e, form, yani yuvarlak form halinde tutmasıydı. Buna ihtiyacım var ki yosunu içine yerleştirebileyim. Yavaş yavaş çitleri yer, e, zipleri yerleştiriyorum. Bu arada bunu bu formda ilk defa deniyorum. Ee, o yüzden bir bardak yardımı alıyorum ki o, orada bir boşluk oluşsun da o boşluktan dolayı onu e, daha sonra daha ileride saksının içine yerleştirebileyim. Şimdi ben bu yöntemi uygularken çok zorlandım. E, yosun canlı bir şey. Yani e, nemli, böyle sert bir şey değil, daha yumuşak halde. Ve bunu bu forma, yani bu çitin içine girerken sağdan soldan çok düşmeler yaptı.
Ee, yosunu aşağı indirebilmek için çok zorlandım. Ee, arada böyle bir aralık oldu. E, ilk başta aşağı inen yosunlarla üstten eklediğim yosunlar arasında çok büyük bir fark oldu. Ne kadar araç gereç kullansam da e, beni bu süreç zorladı biraz. E, yine biraz daha denedim. Yani hani yapılabilir mi, bitebilir mi diye. Ama yani çitin uzunluğu böyle bir elli santim iç, e, olduğu için daha da zorladı. O yüzden burada şu anda nasıl yapılamaz kısmını <laughs> görüyorsunuz. Bunu bilerek paylaşmak istedim. Yani çünkü bitki bakımı gerçekten bir süreç. Birkaç şeyi birlikte denemeniz gerekiyor. Her şey işe yaramayabiliyor. Ee, bunu e, bitki konusunda bilgisi olan insanlar da yaşayabiliyor. Şimdi ise başka bir yöntem. E, çiti böyle masaya doğru yatırdım. Daha kapatmadan, kilitlemeden bütün yosunu yerleştirdim. Yosun dediğim gibi çok yumuşak formda ve e, böyle hala nemli, böyle biraz bir ıslaklık, rutubet var. O yüzden çok güzel yerleşti açık haliyleyken. Sonra zipleri, yani kilitleri teker teker taktım. Takarken şeye çok dikkat ettim. O kestiğim noktalar biraz sivri. Hani elime zarar vermemesi kısmına çok dikkat ettim. Siz de evde deneyecekseniz lütfen dikkatli yapın. Ee, bazen o iş aşkıyla o kadar odaklanıyoruz ki yani hani unutuyoruz oradan bir şey batar mı, zarar verir mi diye. Benim için genel olarak çok keyifli geçti süreci, yapma süreci. Ee, çünkü şey böyle hani yaparken şu an uyguladığım bitki, onunla birlikte diyorum hani şuna da yapabilirim, bu bitkiye de yapabilirim. Böyle bir sarmaşığım var, onu, onu da yapmak istiyorum gibi gibi. Bir de yani kurulumu aslında bu ikinci kurulumu çok kolaydı. Çok rahat bir şekilde yaptım. O yüzden yani böyle maksimum hani beş dakikayı alabilecek bir e, süreç bu. Tabii ki belki ilk denemenizde daha zorlanırsınız ama yavaş yavaş böyle el çabukluğu ve alışkanlığı oluyor. Bütün kilitleri geçirdikten sonra hepsinin bu e, geri uzun kalan plastik kısmını kestim. Çünkü bunlar işimize yaramayacak. Bitki yetişirken ya da e, işte bitkiyi sularken işimize yarayacak parçalar değil, onlar çöpe. Onun sonrasında e, bitkinin toprağını hazırladım. Toprağına tabii ki de torf, vermikülit ve Başka e, toprağın hava almasını sağlayacak, köklerin hava almasını sağlayacak bir karışım yaptım. Bitkinin köklerini açtığım zaman acayip şaşırdım. Çok güzel kök gelişimi var. Çok güzel kök yetiştirmiş ve belli ki kullanılan toprak çok sağlıklı ve bitki de işe yaramış. Sağlıklı olduğunu düşündüğüm için de açtığım toprağı dökmedim. Karışım yapacağım karışımı da e, olmasını isterim. Çünkü şöyle bir şey var. Bitki kök gelişimini yaparken bu eski, yani daha önce kullanılan toprak eğer sağlıklıysa, bu arada sağlıklıysa, sağlıklı olduğunda tabii ki kök kökünü açtığınız zaman anlayabilirsiniz nasıl kök verdiğini, köklerin şeklinden anlayabilirsiniz. Ee, daha rahat kök gelişimi sağlar karışım yaparsanız eğer eski toprak ve yeni hazırladığınız toprakla birlikte. Ekranda da gördüğünüz gibi kökler çok sağlıklı, güçlü ve iyi yetişmiş durumda. Ben de böyle göz kararı yavaş yavaş permikülit ekledim. Permikülitten sonra e, vermikülit ekledim. Bunlar toprağın, köklerin daha su tutabilmesi ve rahat nefes alabilmesi için yaptığım karışımlar. Ondan sonra torf ekledim. Toprak karışımında eklediğim besin araç gereçleriyle ilgili de yakında bir video yapmayı düşünüyorum. Böyle teker teker neler katıyorum, niye katıyorum, bütün bunları daha detaylı şekilde anlatacağım, açıklayacağım bir video gelecek. Ee, ben evde kullandığım, yaptığım karışımları bitkilere daha böyle sağlıklı yetiştiğini birebir gözlemledim uzun yıllar boyunca. O yüzden gerçekten faydasını görüyorum. Çünkü evde baktığımız bitkiler şöyle oluyor. Yani dışarıda doğanın içerisinde olduğu gibi bir ekosistem ve bir döngüye sahip değiller. Belki dışarıdaki toprak çok daha zengin oluyor. Çünkü hava akışı oluyor, güneş oluyor, yağmur oluyor ve böyle çevresel etken faktörlerden çok rahat, çok kolay etkilenip beslenebiliyor. Ee, bunun sebebi tabii ki ekolojik sistem ve toprağın içinde bulunan bir sürü besin. Fakat evimizde baktığımız bitkiler, kullandığımız toprak e, o besinleri üretmeye yatkın değil. Çünkü biz biraz daha suni bir ortam yaratıyoruz o bitkilere, evde baktığımız çiçeklere. O suni ortamda ilk hazırladığımız toprak ve e, besin, mineraller tabii ki bir dönem yetiyor. Örneğin bir sene boyunca yetebiliyor. Fakat ondan sonra üretemiyor. Üretemediği için zaten Böyle ek olarak besinler ama bunları besinleri de ölçülerince, yani o e, besin şişelerinde yazan ölçüler boyutunda, e, sıklık boyutunda kullanıyorum. Dediğim gibi sebebi de kendi kendilerine yetebilen bir durumda. Evet, şimdi saksımıza geri dönersek daha önce e, denediğim kahverengi saksıya yerleştiremedim. Önce bir ölçüsünü aldım. Yani ölçüsünü aldım şöyle. İçine koydum, baktım bitkiyi koyabileceğim, toprağa koyabileceğim yer var mı? Yoktu. O yüzden bu beyaz saksıya geçtim. Beyaz saksıya geçtiğimde de önce toprağa yerleştirmeden önce e, yosunu yerleştirdim ve bitki kökünü yerleştirdim. Yani sadece böyle koydum üstün körü. Baktım yeterli alan var mı ikisi için? Evet, yeterli alan vardı. Ondan sonra karışım toprağa eklemeye karar verdim. Çünkü e, yosun içinde, yosun çubuğu ve bitki içinde yeterince alanı olduğunu gözlemledim. Bu çok önemli. Ee, sağdan soldan, işte arkadan, ön taraftan yavaş yavaş toprağa ekledim ki bitkinin kökleri açıkta kalmasın. Bununla birlikte yosun çubuğu da daha böyle sabit kalabilsin. Ee, daha sonrasında hareket etmesin. Çünkü bitki daha fazla yaprak geliştirecek, daha fazla uzayacak. Bunları yaparken e, o yosun çubuğu böyle kırılıp eğilip bükülmesin diye. Sarmaşıklarda böyle yerleştirirken zor olan bir kısım var. Sarmaşık olduğundan kaynaklı böyle sağlığı solluğu çok birbirine karışmış oluyor gövdeleri. Gövdeleri hafif hafif, yani yavaş yavaş ayırarak bakıyorum bitki ne kadarına izin veriyor. Yosun çubuğunun etrafında gezerken bitkiyle birlikte hareket ediyorum. Hani sadece şöyle alayım da bir şekil vereyim değil de bitki şekil olarak ne kadarına uyumlanıyor. Bu çok önemli. Onun daha rahat gelişimini sağlayabilmek ve tabii ki de ya bunu uygularken kırmamak için. Çünkü gövdesi çok hani rahatlıkla kırılabilir bitkilerin, daha böyle narin ve nazik yapıdalar. Bundan dolayı bitkiyle birlikte hareket ediyoruz. Ben öyle hareket ediyorum. Siz de buna dikkat ederseniz harika olur. Sarmaşıklar bana böyle şeyi hatırlatıyor. Böyle çok şiir, böyle şiirimsi bir yapısı var gibi. Sonra sakin sakin, yavaş yavaş çubuğun etrafında dolaştıra dolaştıra yerleştiriyorum. Bu dolaştırmada dikkat ettiğim şey sarmaşığın e, kök verdiği ya da hava kökü diyoruz buna. Ağaca tutunmak için verdiği bazı kökler var. Onların yosun kısmına, yosun tarafına gelmesine dikkat ediyorum. Neden? Hem daha büyüdüğü zaman Geliştiği zaman daha rahat tutunacak yosuna. İkincisi, ben yosunu suladığımda, yani çiçeği suladığım zaman yosundan alacağı suyu daha rahatlıkla alabilmesi için. Bu çevirme işlemini, sarmaşığı yerleştirme işlemini bitirdikten sonra kontrol ettim. Çünkü hani yapraklar e, çok sıkışmış olabilir, onları böyle çıkardım. E, arada üstlerine yosun dökülmüş olabilir, onları çıkardım. Bununla birlikte köklerini daha çok yaklaştırdım yosunlara. Dediğim sebeplerden kaynaklı. Daha iyi yerleşsin ve yetişebilsin diye. Üst kısımda biraz boşluk var. O yüzden o kısma daha yosun eklemeye karar verdim. İyi de oldu. Ee, bu arada bu yosun, yani çubukları, örneğin bitki çok gelişti, çok uzadı. Ek yapabiliyorsunuz. Onun da videosu gelecek. Tekrar bir ek yosun çubuğu yapıp daha uzağa, daha yukarıya çıkmasına yardımcı olabilirsiniz bitkinin. Benim için çok keyifli bir süreç. Yani bunu yapabilmek, izlemek, gözlemlemek acayip keyifli. Aynı zamanda evde böyle yer ve alandan daha fazla tasarruf edebiliyorsun. Biliyorsunuz yani bitki yetiştirenlerin en büyük problemi evde alan söz konusu ve zaten hastalık gibi bir bitki, iki bitki, üç bitki <laughs> aldıktan sonra nereye yerleştireceğim derdine giriyor. Benim böyle bir köşem var. Belki daha sonra hani ev e, videoları da gelir. Evde bitki bakı, e, bitkileri nasıl yerleştirdiğim videoları. Onları da sizinle paylaşırım. O yüzden uzun formda yapmak bu yüzden çok işime yarıyor. Şimdi biraz temizlik ve toplama kısmına geçiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Sevgiler.